Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Quarantine Z oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Quarantine Z'de hayatta kalmaya çalışacağız. Normal, klasik, bildiğimiz bir savaş oyunu değil. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, dışarıda zombiler var. Ee, bu oyunda kasmak öyle zor ki ben biraz kasılmış başlayayım dedim. Yoksa bu oyunda kasmak çok zor. Yani bir teaminiz falan yoksa ben de hala team bulamadım. O yüzden kasılmak zor benim için. Yani bakın hiç teamim falan yok. Davet falan atmıyorlar. Şöyle yakından uzak. Ya. Öl ya artık. Ay dur. Senin sesin ne kötü böyle ya. Vay diye sesi var. Son benim valla. Anırıyor. Şu aracı bir çalalım. İnşallah benzini menzini vardır. Bunun yok. Ay bana mı sıkıyorsunuz? Harbi bana sıkıyor olabilirler. Arabanın benzini yok ya. Adam falan. Oo, adama headshot tek attım. Adamda neler varmış? Pomp. Sonra pek bir şey yok onun dışında. Kompesi alalım. Ee, gidelim buradan ya. Ay. Git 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 uzaklaş. Silah sesleri duyuyorum. Ne yapacaksın işte. Kaçalım. Normalde bu oyunda harita bulabilmek çok büyük bir şans. Ama bende şu an harita yok. Dur şu canımı rejenleyeyim biraz. Şuradaki evin içinde falan şey yapabilirim sanırım. Envanterimizi açalım. Bu oyunun adı arkadaşlar Quarantine Z. Çok güzel bir oyun. Siz de hemen e, girebilirsiniz oyuna. Çok eğlenceli. E, onun dışında Q'ya basarak böyle nişan alıyoruz. Sağ klik basılı tutarak da nişan alıyoruz. Ve sol klikle ateş ediyoruz. Çok normal bir olay olarak. Gavşal ne işe yarıyor? Ha, gavşal pompon mermisi.
Ben yeni anladım. Ya ben kaç tane şey bıraktım. O kadar bıraktım ki. Şu eve gidelim bakalım. Bu oyunun tek e, sıkıntısı yüzemiyorsun e, şeyde. Suda yüzebilmek gibi bir olasılığımız olsaydı çok güzel olurdu. Yani sular biraz daha derin olsaydı. Böyle. Oo, Gumbox'tan neler çıktı. Dur, olamaz. Silah kaybettik. Geçmiş olsun. Envanteriniz doluyken bir silah basarsanız silah kaybolur. Bunu da unutmayın. Ben bunu iki üç kere yaşadım. Neden şimdi de yaşıyorum ki ya? Ay, onun içinden güzel silah buldum. Mahvediyorum. Neden oradaki silahları almadınız derseniz bu silahla o silahlar aynı. Dur, C ile adama şey yapalım. Bu tek atıyordu adama. Oh, kestik. Ha, adamın zaten mermisi yokmuş ya. Adam beni tehdit ediyormuş. Ben, bende silah var diye. Ee, her neyse şunu şunun yerini değiştirsek. Hı. Dur. Olmuyor. Her neyse bununla savaşacağız. Hmm. Onun dışında bu oyun çok güzel bir oyun. Neden derseniz e, çok basit. Yani herkesin alışık olduğu kontrollere sahip. Yani savaş oyunlarında nasıl böyle C ile yatarsın falan filan ya derken ne oluyor reis? Bu da şeylerle değil de daha çok adamlarla kapışıyoruz. Normalde zombilerle kapışmanın payı da daha yoğun olması gerekiyordu ama yapımcı öyle bir hata yapmış ki yani e, şey çok fazla kişi oyuna girebiliyor. otuz beş kişi bir serverda e, yani her yerde adam buluyorsun. Yapacak bir şey olmuyor. Her yerde adamla kapışıyorsun. Sesler de ne ya? Bölgede başladı. Herhalde bu bölgeye yakın bir yerlerde. Ama şu ileriden geliyor gibi smoke. Hayır, istemem. İstemez reis.
Ya at şunları ya. Çok fazla tomato soup var. Dur, consume mu? He, consume kullan da. Hı, anladım. Abi o silah da ne ya? Ben bu bölgeden uzaklaşacağım ha. Burada durum kötü, acayip kötü. Herkes birbirine sıkıyor. Heh, tamam. Şurada bir... Tamam, benzinci. Rahat benzinci. Zombiler de birbirlerine rastlamadığı sürece öyle bomboş kambur şekilde duruyorlar. Şimdi şöyle bir elimizi yumruğumuza alalım. Kapışalım şunla. Neden böyle yapıyorum derseniz e, mermi harcamak istemiyorum. Ya şu sargı bezi sarmaya da bir ses efekti getirebilirlermiş. Her şey ses efekti getirmişler. Bir sargı bezi sarmaya ses efekti getirmişler. Map. Ha. Tamam. Map. Bomboştasın. Ee, iyi map'imiz de oldu. Lan burada da mı sıkıyorsunuz? Bu ne? Bu nasıl bir savaştır? elli yıl sürüyor, hiç bitmeyecek gibi. Baya baya mermi buldum. O açıdan şanslıyım. Yoksa mermi olmayınca geçmiş olsun. Hiçbir şeyin olmuyor. Şuna da bakmaya gerek yok herhalde ya. Oo, bundan bir şeyler çık. Dur. What the? Ha. Dur. He, tamam tamam. Tamam. Anladım olayı. Ee, şimdi şuradaki zombi bize görmeden nasıl geçeriz? Mermi harcamak istemiyorum. Heh. Arka girişten tabii ki de. Nasıl geçeceğiz?
<laughs> Ama kutuları falan açarken ki... Aa, scrap metal. Bana mı geliyorsun sen? Aa, alamıyoruz doğru ya. Kompas bir işe yaramıyor. Onu biliyorum ben. Envanterlerimiz bu oyunda biraz pick up wrench. Ee, fazla küçük olmuş. Onu ben hayret ettim. Yani daha büyük daha güzel olurdu. Her neyse şimdi geçelim bakalım. Şuradan çıkalım. Bir daha inşallah o çatışma seslerini görmem, duymam İnşallah. Onun dışında bu What? He, chat de var solda. Ha, ha kestim. Abi adam kanama verdi. Crossbow ya. Crossbow ne kadar, neden bu kadar çok vuruyor onu hiç bilmiyorum. Heh. Medical kit. Medical kit. Tamam. Adam orada kalsın. Ha tamam, kanamamız geçti ya. Tamam o zaman. Adamın lootuna azıcık bakabiliriz. Şimdi adamın lootunda neler var? Adamın şeyini alsak mı ya? Bu bir işe yaramıyor anladığım kadarıyla. Bunu bırakalım. Drop diyelim bunu. Ya. Yok ya. Şey yapmayacağım ben. Almayacağım crossbow. Ya da alayım ya. Tamam. Drop diyeceğiz. Bunu kullanacağız. Bir de sekiz tane mermisi var. Bunları da droplayacağız. Allah, nereden geliyor ses? Ama şu mermiyi doldurma efektlerini falan filan efsane yapmışlar. Tek sıkıntısı işte bandajlarmada da bir efekt koyabilirlermiş. O da pek dikkat çeken bir olay değil zaten. Dur şimdi. Şunu bir açalım. Şöyle bir su basalım kendimize. Şöyle bir beans basalım. Tamam. Şunun içinde bir şey yok. Ee, şuradaki odaya bakalım. Genelde güzel şeyler bu odadan çıkıyor derken yok. Bu ne? Small, tamam. Ee, bakalım. Dışarıda neler oluyor. Pek dışarı çıkmak gibi bir isteğim yok aslında ama.
Ya biraz pompalı mermisi bulabilsem. Bak Magnum. Bu ne ya? Bitmeyen Magnum koymuşlar. Magnum çikolata. Dur. F'yi kapa. Tamam. Make diyelim. Şuraya diyelim. Tamam. Dur. Bizim medkit gitti ya. Medkit nasıl oldu da gitti medkit ya? Adam orada. Tamam, gördüm. Ya öldüm ya. Aa, aa J K Rowling. <laughs> Oyunu öldükten sonra da böyle sözler çıkıyor. Deadpool ile. Abi. Burada da neden bekletiyorsa onu hiç çözemedim. Ha, çok güzel gidiyordum ya. Neden pompalıyı almadı belli hiç bilmiyorum. Tabancayla da sıkabilirdim. C'ye de basıp arkadaşlık ilan edebilirdim. Ah. Oldu bitti, ne yapacaksın işte. Map'imiz bile vardı ya. Şimdi ben iki saat ev bulamam kesin. Yok her neyse ya. Ben bu videoyu burada sona geliyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yine hatalı bir final yaptık. Ama yine de oyuna bir bakıp deneyin. Çok güzel bir oyun. Ee, yani başarılıysanız güzel oyun. Ben pek başarılı olamadım. Her neyse, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve size görüşürüz demek istiyorum. Durun. G'den invitations. Kabul edin bakalım. Kaç kişiyiz? Evet, iyi, bayağı var. Yani bir, a, bir kişi. Her neyse, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay demek istiyorum size. Bay bay.